Selamlar mükemmel arkadaşlar. Şimdi bugün arkadaşlar yepyeni bir eee, korku oyunuyla beraberiz. Arkadaşlar bugün eee, neydi bu oyunun adı? Yol kenarı şavarma, kenarı dönerci oynuyoruz Selim'le beraber.
Yani yolcu.
Aleyküm arkadaşlar.
<laughs> Nasılsın Selim? İyiyim.
İyi misin?
İyiyim iyiyim iyiyim. Şimdi arkadaşlar bu oyun bayağı korkunç bir oyuna benziyordu. Bu arada yüz aboneye çok az kaldı, çok mutluyum. Tam sekiz abone kaldı arkadaşlar. Lütfen bu videoyu izleyen herkes abone olursa aşırı sevinirim arkadaşlar, lütfen. Cidden yani çok istiyorum. Neyse. Dur bir ben...
Ah, c'est bon, en fait, c'est pas ça.
Hey, greetings!
Aa tamam lan, buradan şeyi almak gerekiyormuş ya.
Welcome to your day. You know,
Oui, ah, burada.
see the order?
Al bakalım.
Chicken with lettuce.
Ah, baba.
Take the chicken near the meat. Great. Take lettuce near the work table.
Oy Selim, Selim Usta ne güzel yapıyor ya. Şuradan sos alalım. Sos mu bu?
Nice. Now
No, euh, salade.
Yok bu yeşillik yeşillik.
Salade tomate.
love the invention.
<laughs>
Get out. Ah.
Congrats, you made it
Oh, shawarma.
Ben ben niye yapamıyorum ya?
Show it in the blue window.
Of ne güzel oldu lan.
Correct?
Of, canım da çekti ya.
Closed out.
İyi
By the way,
Şöyle, şöyle olsa da yesek, değil mi?
lettuce stocking. Take the lettuce yourself from the storage room, then put it on the lettuce box.
Of ya şuradan bir ısıracaksın aslında.
En fait.
Aha dur. Oraya gitmemiz gerekiyormuş. Ne varmış burada? Ben niye alamıyorum?
Great!
Attends.
Ha tamam lan.
Cola.
Böyleymiş.
Attends, bak.
You can find all of the drinks in the fridge near the work table.
Ne oldu?
Open the fridge and take the cola, then show it into the window too.
Bekle bekle. Bak atayım.
Top gibi lan.
Bak bak.
Oha! Dur nasıl yaptın lan?
L deux, L deux.
Tamam dur.
Get out.
Aa bitti bitti. Neyse e, senin dola dolaba koy. Dur ben ben koyayım ben koyayım.
Oh, Bloxy Cola.
Bloxy Cola.
And congratulations! You have completed your first order. I can proudly say that you are training.
Ne yapıyorum ben?
<laughs> İçine koydum.
Before your shift for me with rules, I would say.
Evet arkadaşlar. Bakalım müşterimiz yok.
They're quite flexible, so I'll tell you
Olsa keşke. Hiç para kazanamayacağız. Onlar oldukça esnek ve bu, ve bu yüzden her şeyin <laughs> Dur onu da fırlatabiliyor muyum?
they all you need to do is keep the cola and the sauce.
Puh, fırlatabiliyoruz.
Otherwise,
Tövbe tövbe ya, nimet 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 Selim ya,
Nerede?
and if something trouble select.
yapma ya nimet ya.
Estağfurullah.
So
Estağfurullah. Selim sen böyle misin?
to enable back, With the fuse box at backyard.
Burası neresiymiş? Burası artık arka kapı.
Okay, that's all for today. Good luck and have a great night.
Shawarma.
Benden çok Selim çalışıyor bu arada.
Oh là là. Oh.
Oy.
Mais c'est pas ici, c'est là.
Tamam dur. Aha müşteri var, müşteri. Git ilgilen, git ilgilen.
Et euh,
Müşteri. Merhaba, selamünaleyküm abi.
shawarma.
Sosis mi? Bunun ismi niye sosis lan?
Oh.
Abo acıkmış abimiz. Bize internetten beş puan ver, tamam mı?
Ici à la commande, t'es
Ne?
Shawarma juste au poulet. Voilà, c'est juste là.
Tamam. Bak burada.
Ouais.
Tamam bak burada şeyler varmış. Tamam. Burada e, siparişler var arkadaşlar.
Allez,
Evet. Parayı aldın mı? Merhaba. Bakalım. Sosis tavuk, Bloxy kolası, Bloxy kolası. Tamam.
Shawarma yapıyorum.
Ben alıyorum, sen şavarmayı yap. Bir, iki. Elimiz alıştı artık ya. <laughs> O fırlatarak verdim lan.
<laughs>
Tamam bak bir dahakini ben yapayım mı? Ben hiç yapmadım.
Shawarma, poulet, laitue.
E, laisse-moi faire le shawarma. Tamam bak dönerimizi yapacağız şimdi. Şöyle.
Trois shawarma.
Şöyle.
Non, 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 rien.
Ne?
Mettre de la laitue.
Hayır. Tamam bak bu başkasına olsun. Bu ba- Onu biz yiyelim, tamam mı?
Vraiment?
Tamam dur. Fırlat seni.
Oh.
<laughs> Tamam.
D'accord.
Sosis sarmaşık. Sosis sarmaşık ya. Yine mi istiyor bu? Senin bu çok yemek yiyor ya. Ha, e, i- Oğlum üç tane dürüm satın alıyor adam maşallah. Evet. Şimdi Selim hazırlıyor. Selim Selim ustamız alıştı. <laughs> Bak bu Bloxy Cola da istemiyor yani.
Allez.
Hadi yolla. O. Oo hadi görüşürüz. Bu arada biz bundan para kazanıyor muyuz oğlum ya? Aha.
Oh.
Ne oluyor lan? Dur bir.
Une arme.
Hı?
Une arme.
<laughs> Silahı var Selim'in. Dur bir. Ben gücü bir aktifleştireyim. Burası galiba. Aynen.
Şöyle tamamdır. Geldi mi ışıklar? Gelmiş.
Oh!
Oo, o neydi? O neydi?
Ramazan!
<laughs> Selim. <laughs> Selim, burada bir şey vardı.
Bacon var.
Tam da şu şu abimizin önünde.
Oo, gördüm.
Gördün mü?
Evet.
Dur tamam, bunun şeyi neymiş? Tamam boş ver ya. Ben ben Bloxy Cola'yı hazırlıyorum. Sen bir tane dürüm hazırla. Al abim. Ben de bir tane dürüm hazırlayayım. İki tane dürüm. Arkadaşlar insanlar doymuyor. Bu sarmaşık dürümdü abinin dürümü değil mi?
Anne.
Aynen. Al abim. Hadi görüşürüz. Evet, onu da biz yiyeceğiz. <laughs> Hom. <laughs> Aha, yeni birisi geldi bakalım. Ne istiyormuş? Sosis tavuk, sosis sarmaşık, iki tane sosis tavuk, iki tane sosis sarmaşık. Hop şöyle sarmaşık, tavuk. Ya sarmaşık değil de o. Olsun. Bir tane de Bloxy Cola mı istiyor? Aynen. Ben Bloxy Cola'yı vereyim. E bir tane sarmaşıksız. Tamam, bitti mi? Bitti.
Ha, geliyorum.
Gidiyor abi. Ne oluyor ya? Bu arada arkadaşlar oyun çok güzel optimize edilmiş bence. Ee, Selim.
Allah.
Tövbe estağfurullah, bu ne lan? Estağfurullah. Bir de bir beni izleyip duruyor.
Dibidi dop dop.
Bunun bir de siparişi de yok.
Dibidi dop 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 yes yes.
<laughs> Attends, droit d'auteur.
Mais il, il me, il me suit, il me regarde.
Pareil. Bak bak arkadaşlar, Selim'in kamerasında Selim'i takip ediyor. Benim kameramda beni takip ediyor. Çok değişik. Bunun siparişi de yok.
Et tu veux pas que je filme aussi?
Vas-y vas-y.
Oui, je filme. Oh.
Ou fait euh, trente dernières secondes. Abi sen kola mı istiyorsun?
Shawarma si tu
Tamam bak, ben ona bir tane kola verdim.
veux. Kebab.
Gitti. O kebabı da lazım olan birisine veririz. Bu arada bizim burada sos yok ya.
Oh, korktum lan.
Merhaba abi. Şimdi ne istiyor bu? Sosis sarmaşık. Bir tane sosis sarmaşık. Bloxy kolası.
Bloxy Cola, Bloxy Cola, Bloxy
Bloxy kolaları ben alıyorum, tamam mı? Sen sosis sarmaşık yap.
Cola.
üç tane blok Bloxy kola.
Non mais.
Ha tamam, deminkini mi verdin? Tamam. üç tane Bloxy kola istedi. Adam doymuyor yani.
Oh, oh, c'est bon.
Oh lan Selim.
Oh, oh boy.
Selim geldi. Allah Allah, ne kadar değişik. Sonra da ben gelirim. <laughs> Dur.
Get out.
Sen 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 e, dönerleri yap, ben ben Bloxy kolaları alalım.
İki tane shawarma istiyorum.
Hızlı ol.
Attends.
Ben sarmaşıklı yaptım. Sarmaşıklı mıydı? Aynen.
Evet. O.
Oğlum biz niye buna şa- sarmaşık diyoruz? Aa Selim'in ark e, Selim'in ikizi geldi ya.
Premier jour.
İlk gün tamam. İlk gün gitti. Gece iki. Biz gece işçisiyiz galiba. Evet, selamünaleyküm.
Non.
Dünkü abi çok korkunçtu ya.
Oh. Téléphone
Yüzü yamuktu.
Hey, it's nice to see you alive.
Hey.
Hey.
Ha, tamam, o- oraya mı gelmek gerekiyormuş, tamam.
Wow, you really needed two hundred things make up to me. They will come
Les jumeaux.
Ya.
another.
Hı?
And second sibling that
İkizler gelebilir bugün. İkizler tek tek gelecek.
but age
İkinci iki ne? İki, ikizler, ikizler.
Bilinci.
some movements.
Deminki yani Selim'in ikizi miydi yani deminki gelen?
You will need to eight
Hmm.
<gasps>
of you have
Şimdi benim ikizim gelecek galiba.
so change.
Aa, dur birisi geldi.
Barbecue.
Sosis tavuk, ben ben sosisleri tabi ben so ben ne oldu?
Domates var.
Aa domates.
Oo, domates var.
Domates gelmiş. Sen Bloxy Cola'yı ver. Bloxy Cola almıştı galiba. Aynen. Ee, bir tane de sade. Galiba ailesi için arıyor. Galiba domates galiba bu bu domatessiz olacak mıydı?
Non.
Ha yok tamam, bu bu da domatesli. Tamam.
Il y avait l'être encore.
Ne? Eti koymadın mı?
Hayır.
Ya oğlum. Allah'ım. Selim çitu. Tamam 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 tamam.
Ah, attends.
Eti koymamış. E Selim, eh, eh, prends des clips pendant longtemps. En mode, eh, prends tout le clip.
Non, mais ouais, t'inquiète, là, je suis en train de filmer.
Ah, vas-y, vas-y. Comme ça, s'il y a un truc étrange, c'est... Evet, görüşürüz. Bize inşallah internetten güzel bir e, değerlendirme verecek. Aha, o Brezilya formasıyla gelmiş.
Oh, Neymar Junior.
<laughs> Hani
Neymar Junior.
sen sen dur, ben Bloxy Cola'ları yapıyorum. Tamam, bir tane şavarmayı da ben yapayım. Allah'ım şavarma diyoruz ya.
Domates.
Döner. Hızlı hızlı hızlı. Bırak bunu ben yapayım.
C'est pas les domates.
Yapat.
Mais c'est pas les domates.
Ya niye ya? Çıkaramıyoruz da ha.
Les laitues.
Allah'ım domatessizmiş ya. Tamam sen getir şavarma. Döner getir tamam. Lan.
Benim ikizim ne zaman gelecek acaba? Obali. <laughs> Bakalım şuradan da ya uf ne güzel duruyor ya. Domates domates. Aha ne oldu? Tamam dur dur bak.
Sortir dehors.
Selim sen burada kal bir şey olursa. Tamam mı? En plus vu que tu filmes. Sen burada kal ben elektriği yapayım.
Faut attendre que ça.
Attends tamam. Je fais là. Tamam yaptım geldi mi? Lan nereye gidiyorsun? O, o, o da kim öyle?
Comment ça?
Selim valla tu m'as fait peur. Oğlum korkuttun lan.
Oh, et coche! Et coche var.
Attends je crie trop. Lan.
Il veut juste un shawarma.
Aa hakikat. Aa Ekrem var lan. Ekrem şey skin'i skinini değiştirmişti.
Il veut un shawarma.
Bir sosis tavuk tamam. Hiç içecek de almıyor ha.
Oh, bu ne? Hoş. Bak.
Aa o kim lan?
Bilmiyorum.
Lan zoom'da yapamıyoruz. Aha bu kim? Wesh ça c'est pas İsa.
Ah ouais.
Aa İsa lan bu. Videolara pek gelmiyor ama olsun. Ee, bu Bloxy Cola istiyor mu? Tamam bak. Bırak ben bir tane döner yapayım.
Shawarma döner.
Neli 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 olacak neli olacak maydanoz olacak mı? Başka var mı?
Shawarma döner et.
Başka var, sarmaşıklı hem de. Yap. Goyetini tamam. Aynen öyle. Ah şu sıralar işler bayağı yoğun da gidiyor mu?
Şimdi gidiyor.
Aa, bu kim? Oğlum bu insanların yüzleri niye yamuk?
Estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah. Ne istiyormuş bu? Sosis sarmaşık, sosis tavuk.
Nasıl bu?
Hakikat lan bu ses ne? Allah'ım yarabbim. Selim yardım et, etsem mi diyorum? Bu sosis sarmaşık mı istedi? Aynen. Ya bu abinin yüzü niye böyle ya? Lan.
Mais tu t'es trompé.
No. Hayır. Hayır lan sosis sarmaşık koydun. Domates mi?
Non, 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 non. Non, sérieux, j'ai tué.
Ya domates mi istedi?
Oui.
Meno. Deme o şey sarmaşık. Selim. Tövbe tövbe ne oluyor lan? Bu ne istiyormuş? Bu bir şey istemiyor. Buna bir Bloxy Cola verelim. Çünkü deminkine Bloxy Cola vermiştik. E.
Moi, je sors.
Nereye gidiyorsun lan? Beni bıra- Beni bırakıp gitme.
Ah,
Lan.
On peut pas ouvrir la porte.
Nasıl? Açılmıyor. <gasps> O ne? Selim. O ne?
Allah'ım.
Estağfurullah. Açılmıyor. Selim neredesin? <gasps> Ne oluyor lan?
Oh.
Bitti mi? İş sözleşmesinin sona ermesi.
Oh.
Başlık işe işe son verme. Dear RamoGL uh, seventy-seven, uh, you you died cause you made second. Arkadaşlar ölmüşüz. Benim yüzümden mi öldük? Selim özür dilerim.
Et au pire, regarde, t'as
<laughs> Tamam, ölmüşüz arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz Ro- Roblox'ta e, please donate'de bana hediye, bana, bana Robux hediye edebilirsiniz yani lütfen. Çünkü ihtiyacım var. Ve arkadaşlar sağda solda iki tane video çıkacak. O videoyu, o videolara da bakmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel videolar. Neyse görüşürüz. Bay bay.